Bir sonraki mastürbatif bahane, peygamber evlatlığı Zeyd'in karısı ile evlensin diye ayet var diyor. Hani inkar sebebi olarak bunu ortaya sunuyor. Ne demek istiyor? Temelde iki türlü itiraz vardır burada. Birincisi efendim burada koskoca ümmet varken peygamberin kiminle evleneceğini ne yapalım yani? Değil mi? İtirazın birisi budur. İkincisi de şu, vay sapık adam memlekette karı mı kalmadı gitmiş evlatlığının karısıyla evleniyor. Hani boşadığı hanımıyla diyeyim daha doğrusu. Burada kişiliğe bak, iki türlü itiraz var ama ikisi de dikkat ederseniz kişiliğe saldırı safsatası farkındaysanız. Niye böyle? Şimdi Allah Zülcelal Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri vesilesiyle bize bireysel ve sosyal yapıyı dizayn eden anahtar teslim bir devlet verdi ya. Hani Kur'an'ın mislini yazamıyoruz ya, biz bunun alternatifini getiremiyoruz ya takriben bin beş yüz senedir. Şimdi bu delili çürütemedik ya. Bu delili çürütemediysek o zaman e, ne, ne yapıyorlar? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine getirene saldırıyorlar ki yani sözün e, gücünü azaltsınlar, eksiltsinler. Anladınız mı mantığını? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ya bu, bu adam işte bu adam sapık adam, sapık adamın sözüne mi itibar edilir ne derse desin aman boş vere getiriyorlar. Ama bak burada kişilik üzerinden argümanı zayıflatmaya çalışıyorlar. Anladınız? Kişiliğe saldırı safsatası. Peki olayın aslı astarı nedir? Hazreti Zeyd ve Hazreti Zeynep. Hazreti Zeyd ile Hazreti Zeynep evlendi. Evlendiren kim? Bizzat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Nikah kim kıyıyor? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri kıyıyor. Peki Hazreti Zeyd ile Zeynep kim? Bir tık geriye alayım daha temiz anlayın. Hazreti Zeyd daha e, küçükken annesiyle birlikte kaçırılıyor. Kaçırıldıktan sonra köle pazarında satılıyor. Sat, satıldıktan sonra kim alıyor? Hazreti Hatice validemizin bir akrabası. Allah Resulü Hazretleri'nin işi ya. Kime, kimin hizmetine veriyor? Hazreti Hatice validemizin hizmetine veriyor. Hazreti Hatice validemiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin hizmetine veriyor. Hazreti Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri e, e, azat ediyor. Azatlısı oluyor artık o saatten sonra. Ve bir müddet sonra da belli bir zaman geçtikten sonra da işte onun e, o benim mirasıma, ben onun mirasına varisim diye evlatlığını evlatlık olarak alıyor. Evlatlık olduğunu e, haber veriyor insanlara. Yani azatlı evlatlı Hazreti Zeyd. Peki Hazreti Zeynep kim? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin özbeöz halasının kızı. Farkındaysanız evlilikte birisi asil bir soydan geliyor. Farkındaysanız diğeri azatlı köle. Bundan dolayı evlilikte çatışmalar çıkıyordu. Statü farklılığından kaynaklı çatışmalar çıkıyordu. Yani Hazreti Zeyd hani canı sıkılacak bir takım mevzular oluyor. Yani çok statü farkı var ya arada. Bu yüzden boşanmak istedi Hazreti Zeyd ve boşandı. Statü farklılığından kaynaklı. Çünkü ciddi tartışmalar çıkabiliyor biliyorsunuz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bile evlendirse o statü farkı bazen can sıkabiliyor böyle. Bunun üzerine Allah Resulü Hazretleri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Hazreti Zeynep'le evlendirdi. Hazreti Zeyd'le boşandıktan sonra Hazreti Zeynep Allah Resulü Hazretleri'nin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Hazreti Zeynep'le evlendirdi. Peki sebebi hikmeti ne bu olayın? Hani bizi ilgilendiren kısım ne? Ne alakası var? Yani biz bunu niye konuşuyoruz? Burada çok ciddi bir mesele var. Ca- yani toplumu ilgilendiren bir mesele. Özel bir şey değil aslında.
Cahiliye döneminde nasıldı? Evlatlıkları
Öz oğulları.
öz oğulları gibi biliyorlardı değil mi? Zaten Hazreti Zeyd'e de ne demişlerdi? Zeyd bin Muhammed, hani evlat edindikten sonra Zeyd bin Harise olması gerekiyor. E, üvey babasına atfediyorlar. Zeyd bin Muhammed diyorlardı. Bu çok ciddi bir sıkıntı doğurur. Allah Resulü Hazretleri bunun önüne geçiyor işte toplumsal olarak sıkıntının. Makane Makane Muhammed'in ebari e, e, ehadin min ricalküm. Muhammed sizin erkeklerinizin hiçbirisinin sallallahu aleyhi ve sellem babası değil Allah Resulü Hazretleri buyuruyor. Ve e, Allah Resulü Hazretleri ve ma ceale ediyaküm ebnaküm. Çocuklarınızı da, yani evlatlıklarınızı da öz çocuklarınız kılmadı. Evlatlık başka, onun soyu nesebi başka, kan başka değil mi? Öz çocuğun başka. Üd'uhum li abaim. Onları babalarına nispet ederek çağırın Allah Resulü Hazretleri buyuruyor evlatlıkları. Ondan sonra zaten ne diye değiştirdiler? Zeyd bin Harise diye seslenmeye başladılar. Önceden Zeyd bin Muhammed diyorlardı. Bu niye önemli? Şimdi bir düğün davetiyesi düşünün. Bak toplumsal bir şey ve ne kadar ciddi sorunlar doğuruyor. Bir düğün davetiyesi düşünün, tamam mı? Düğün davetiyesinde şu yazıyor. Harise'nin e, Harise'nin bir de kızı olsun, adı da Fatma olsun, tamam mı? Harise'nin kızı Fatma, Harise'nin oğlu Zeyd'le evleniyor. Ne dersiniz siz bu düğün davetiyesini görseniz?
İki kardeş evleniyor.
İki kardeş evlenemez. Gidersin düğünü basarsın. Durun siz evlenemezsiniz kardeşsiniz dersin değil mi? Türk filmi tadında. Ama durum şöyle olunca şimdi e, çocuğu evlatlı babaya, üvey babaya atfedersen ne oluyor? Muhammed'in oğlu Zeyd ile Harise'nin kızı Fatma evleniyor diye düğün davetiyesi görsen nasıl görürsün sallallahu aleyhi ve sellem? Gayet normal dersin. Ama bunlar esas da hakikatte soy nesep olarak kardeş, kardeş evlenebilir mi? Ne kadar ciddi bir sıkıntı çıkıyor farkında mısınız? Bak soy nesep karışıyor. Şimdi bak olayı birazcık daha teferruatlı anlamanız için. Şimdi iki tane kişinin evlendiğini düşünün o zaman. Hani iki tane kardeşin böyle soy nesep karışıyor ya. Üvey babaya atfedersen çocuğu. Soy nesep karışıyor ve bunlar evlendi. Bunların evlilikleri zina mıdır şu anda? Zinadır çünkü kardeşlerin evliliği caiz değildir.
Değil.
E, peki bu zinadan doğacak çocukların hepsi veledi zina olacak mı?
Evet.
Düşünün bin dört yüz sene evvel böyle bir hadise yaşandığını ve buradan bu soydan çocuklar geldiğini düşünün. Bunların hepsi veledi zina olacak mı?
Evet.
Ve bu soy bin dört yüz senede hani binlerce kişiden bahsediyor muyuz bu soydan gelebilecek? Günümüze kadar geldiğini düşünün.
Evet.
E nasıl soy nesep karışıyor değil mi? Farkında mısınız? Çok ciddi toplumsal bir problem değil mi bu? Bak ben sana sadece bir tane çiftin örneğini verdim. Şimdi bunun gibi onlarca yüzlerce olduğunu düşün. Anladınız mı ne demek istedim? Soyun nesebin içinden geçersiniz. Allah Resulü Hazretleri bunun önüne geçmek için zaten bunu yapıyor. Çünkü cahiliye döneminde böyle bir anlayış var, bunu kırmak için. Kırılmıyor, bazı anlayışlar da köklü olduğu için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri emsal yapıyor ki kırılsın. Anladınız mı? Mevzu bu. O yüzden Allah Resulü Hazretleri Ee, Hazreti Zeynep validemizle cahili anlayışını kırmak için Hazreti Zeyd'in Hazreti Zeynep validemizle ilişiği bittiğinde, boşandıktan sonra, iddetini bekledikten sonra Allah Zülcelal Hazreti Zeynep validemizle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'ni evlendiriyor. Olayın aslı astarı esas da budur. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ile mi alakalı bir şey yoksa çok ciddi toplumsal bir problem mi çözülüyor? Değil mi?
Toplumsal problem çözüyor.
<clears throat> Yani sadece şey değil yani ne işi var kardeşim bana ne kardeşim diyeceğim bir şey değil. Buradaki emsal Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Ve istegûle enamallahu ve en'amte aleyh. Hani senin ona nimet verdiğin, Allah Zülcelal'ine nimet verdiği o kişiye sen şöyle demiştin ya. Emsik aleyke zevceke vettekillah. Allah Zülcelal'inden sakın bak zevceni yanında tut diyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri de tavsiye veriyor hala. Ama e, tuhfi fi nefsike ma Allah mubdi. Allah Zülcelal'in açığa çıkaracağı şeyi de içinde gizliyordun Allah Resulü, Allah Zülcelal'i buyuruyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Ne demek bu? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne içinde gizliyordu burada? Hazreti Cebrail aleyhisselam önceden geldi. Hazreti Zeynep validemizle e, Hazreti e, Hazreti Zeynep'le Hazreti Zeyd ayrılacaklar. Ayrıldıktan sonra e, Allah Zülcelal'i seni Hazreti Zeynep validemizle evlendirecek. Böylece evlatlık hususundaki bu mevzuata Allah Zülcelal'i bir düzenleme getirecekti. Hazreti Cebrail aleyhisselam önceden gelip haber verdi. Yani gizlediği buydu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bunu biliyor ama ona rağmen ne buyuruyor? Hani emsik aleyke zevceke. Hani eşini yanında tut. Yani boşanma. Boşanmak iyi bir şey değildir bak. Tamam boşanmak caizdir ama Allah Zülcelal'in en sevmediği helaldir. Helaldir ama Allah Zülcelal'in en sevmediği tavsiye veriyor, hani nasihat ediyor. Daha sonra tabi Allah Zülcelal'in dediği çıkınca ne olmuştu? Felemma gada Zeydün e, minha veteren e, Hazreti Zeyd'in o hanımla ilişiğini kestiği vakit, yani Hazreti Zeynep validemizle ilişiğini kestiğinde zevveçnâke, biz onu seninle evlendirdik Allah Zülcelal'i buyuruyor. Niçin? İşte toplumsal olarak bu meseleleri çözmesi için likeylâ yekûne alel müminne haraç, müminlere bir zorluk olmasın diye mevzuatı doğru düzgün anlasınlar, işler yerli yerine otursun, soy nesep karışmasın Allah Zülcelal'i bunun için dizayn ediyor. Yoksa toplumda çok ciddi sosyal sıkıntılar çıkar. Yani evlatlıkları öz çocukları gibi görmeye gidersen böyle bir sıkıntı çıkıyor. Anladın? Hatta Hazreti Zeynep validemiz bu yüzden övünürdü diğer hanımlarıyla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Hey hey derdi yani. Sizi ananız babanız evlendirdi, velileriniz evlendirdi, beni Allah Zülcelal'i evlendirdi diye övünürdü yani. Durum da böyledir. Şimdi burada yanlış bir şey var mı? Evlatlıklarla öz çocukları ayırmak için inmiş bir hüküm. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri burada ayırması için hani emsal durumu temsil ediyor farkındaysanız. Başka biri de olsa artık aynı şekilde bu hüküm bildiriyor. Emsal karar vardır ya e, fıkıhta. Hüküm şeyde daha doğrusu hukukta. Fıkıhta da vardır gerçi. Bunlar hep emsal karar. Aynı böyle. Yani şu anda yol doğru farkındaysanız bir eğrilik görüyor musunuz burada? Esas da yok. Benim gördüğüm yok ama yolu eğriymiş gibi göstermeye çalışıyorlar. Çünkü yasuddûne an sebilillah ve yebgûne iveca, hak yoldan saptırmak için ve o yolu eğri göstermek için uğraşırlar. Ülâke fî dalâlin ba'id. Onlar uzak bir sapıklık içerisindeler Allah Zülcelal'i buyuruyor.